Ne oldu hoca? Niye çağırdın beni?
Neşe, sen çıkabilirsin. Umutlar tükendi. Makineden ayırmak zorundayız.
Başka kimse biliyor mu?
Heyet bu saate kadar sürdü. Az önce karar verildi.
Makineden ayrılınca yaşayamayacak değil mi?
Bütün imkanları kullandık. Emniyete de yazı yazdım. Durum bildirdim.
Kimliğini kimse bilmiyor.
Söylediğiniz gibi.
İnsan hep daha fazla umut arıyor be hoca. Ama nedense dünya her gün umudunu biraz daha kaybediyor.
Öyle.
Tamam. Ben biraz yalnız kalayım. Ne yaptın be oğlum sen? Ha? Ben bunu ablana nasıl söyleyeceğim şimdi? Kendimden çok sizin için öldürmek istedim o Balkan itini. En çok da ablan için. Ama vazgeçmeyeceğim oğlum. Sana söz veriyorum, alacağım intikamınızı. Sonra da ablanı karşıma alıp anlatacağım. Ona ne kadar aşık olduğumu.
Mesajınızı sinyal sesinden sonra bırakabilirsiniz.
Melek, şu telefonunu aç. Bunu sana söylemezsem vazgeçmeyeceksin biliyorum. Heyet kararı çıktı. Kardeşinle vedalaşman lazım. Yiğit'i ayırıyorlar makineden. Bırak bu saçmalıkları ve son nefesinde kardeşinin yanında ol. Balkan benim meselem. Sana söz veriyorum, intikamınızı ben alacağım. Bu gece geleceğim. Alacağım seni o evden. elli dört kırk dört. Okan komiser konuşuyor.
Dinlemedeyiz komiserim.
Giriyoruz.
Arama emri henüz ulaşmadı.
Başlatma aram emrinden. Bana ulaştı. Giriyoruz diyorsam giriyoruz. Kartal'ın alıkoyduğu adamlar burada. Tamam.
Emredersiniz komiserim.
Yat yere yat. Bırakın silahları. Geç şöyle, geç şöyle. Çök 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 çök. Hadi. Geç şöyle.
Aç. Bunlar mı kayıp Gürbeyler?
Evet bunlar.
Şimdi bittiniz Alpanlar. Kartal Alpan mı alıkoydu sizi burada?
Evet.
Ne?
Evet.
Tamam. Götürün yazılı ifadelerini alın. Bu gece Kartal'ı evinden alacağız.
Orada kal. Yat yere. Yat yere.
Yat lan yat.
Kıpırdama. Aç kapıyı. Yat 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 yat. Aç kapıyı. Yat.
Çekilin. Geç şöyle geç.
Yat şuraya.
Bırak silahını. Bırak silahını.
Efendim amirim.
Yarım yamalak iş yapıyorsun Okan komiser. Derhal geri dön.
Amirim delilim sağlam.
Başsavcı yakalama emrini geri çekmiş. Dön.
Baş üstüne amirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.